Tamam oldu ama bayram namazında tekbir. Çok yerlerde bunu tekrar tekrar kılarlar, dururlar. Denk getirsek ille biz bunu diye. Ona üçüncü tekbirden sonra el kavranır. Bu kere vazife imamı var. Şimdi bizde bir şey kalmadı. Değil mi? Fatiha-i Şerif'i okuyacak, Eûzü Besmele çeker, imam okuyacak. Öyleyse Eûzü Besmele çeker, Fatiha'sını Zamm-ı Surasına o rekatı inip kalktıktan sonra ikinci rekatı kalktığı zaman yine Besmele ile Sure-i Fatiha Zamm-ı Sure'yi okur. Rükûa eğilmeden doğrudan muhterem müminler, İftitah tekbirinden sonra her namazdaki alınan tekbirlerin hepsi sünnettir. Semiallahu limen hamide bu tesbihle babalarına dargın olanlar akraba taallukatına ziyarete gitmeli, onlarla barışmaya çalışmalı, onların rızalarını kazanmalı. Yoksa işimiz haraptır. Ne kadar ibadet, taat etsek, imansız ölmeye sebeptir deniliyor anaya babaya rızasını kazanmaktan sonra. Senin imansız öldükten sonra ibadetin, taatın kıymeti kalmaktan sonra ne lüzum var? Öyleyse kopkolay olup duran bir şey varken bu kadar ibadet taata niye yuvarlamalı, dereleri, tepeleri sürmeli? Bunlardan vazgeçmiş olmalı. Cenab-ı Hak bizleri nevm-i gafletten ikaz eyleyip de şu mübarek günlerde ibadet, taattan kurtulduk diye değil de daha fazlalaştırmaya çalışmalı. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya çalışmalı muhterem müminler. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri şu mübarek günde bizleri şuraya topladığı gibi mahşer yerinde de Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendi Hazretleri'nin sancağı altında toplanmaya nasip müyesser eylesin. Bir aydan beri yaptığımız ibadet taatlarımızı indi üluhiyetinde maal kusur vel küsur kabul karin eylesin. Yine böyle tekrar ve tekrar Ramazanlara yetişip